Mücevher İhracatçı Birliklerinden yüzde ikiyi de kestiler. Ankara'ya gittik apar topar, randevu aldık. Sağ olsunlar, telefon açtığımız zaman randevuyu hemen veriyorlar. Sabahtan akşama kadar. İhracat Genel Müdürümle de, Merkez Bankası'yla da, e, Hazine Kambiyo Genel Müdürü Deniz Bey'le de görüştük. İyi haberler olacak gibi geliyor bana. Yani birinci bir maddemizi yaptılar. altı ay geriye dönük e, ihracatın karşılığı altın almaya izin verdiler. Yani ne demek bu? Bugün Şubat ayında ihracat yaptın. Şubat, Ocak, Aralık, Kasım, Ekim, Eylül'e kadar geriye dönüp alamadığın ama parası gelen altınları alabiliyorsun. Bunu kabul ettiler. Allah razı olsun. İkincisi, biz dedik ki günlük çıkış beyannamesi karşılığında biz altın getirelim. Dediler ki çok iyi. Bunu tekrar çıkarabiliriz. Siz dedi bunun dedi suistimal olmaması için çerçevesini çizin. Bu çok büyük faydası oldu. Şimdi bu iki maddeyi de çıkarırlarsa ikinciyi, o zaman bu farkların ben kalacağını düşünmüyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat şu andaki bu kotayı hiç bozmak istemiyorlar. Bu kotanın içinde hareket etmemiz lazım diyorlar. Yaklaşık on altı on yedi firmanın sekiz yüz milyon dolarlık ihracat yaptığını, yüzde ikiyi almak için yaptığının da farkındalar. Yani bazı S T K'lar açıp işte Cuma günü ihracat yaptım bari bunun parasını sayın gibi taleplerde bulunuyorlar. Şimdi dedik ki efendim bir kere her şeyden önce bundan sonra sizden birisi gelirse bir şeye hemen evet demeyin. Öncelikle bu beş altı sektör oyuncusunun imzası olmayan talebi kabul etmeyin.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği kısa süre önce çok önemli bir organizasyon yaptı biliyorsunuz. Kuyumcu Kent'te bir ilkti bu. Alım heyeti organizasyonu. Bu önemli organizasyonun hemen ardından Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği yani TÜİD'in başkanı Sayın Mustafa Kamar Ankara'ya gitti. Pek çok sektörün problemleri var. Tabii çözüm noktası Ankara görünüyor. Peki başkanımız orada neler konuştu? Kimlerle görüştü? Ne gibi cevaplar aldı? Hepsini soracağız. Başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa, teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Şimdi biz biliyorsun iki gün önce bir Türkiye'nin üreticisi, Türkiye'nin toptancısı, ihracatçısı diye bir alım heyeti düzenledik. TÜİD üyesi otuz iki alıcı fir-, e, üretici firma, yaklaşık işte rakamlar sizde var, yüz elli kişinin geldiği bir alıcı grubuyla karşılaştırdık. İlk defa oluyor bu. Tabii eksikler gedikler muhakkak vardır. E, dolayısıyla bunları düzelterek yolumuza devam edeceğiz. Burası da bir dernek olduğu için bütçesi, e, bilançosu belli. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar fazla, e, üyemizi arttırabilirsek bu tür eventleri arttırmaya çalışacağız. Şimdi burada da konuştuğumuz zaman tam bu toplantıdan önce biliyorsun iki gün önce de yalnızca ve yalnızca altmış dört tane ihracatçı birliği içerisinde mücevher ihracatçı birliklerinden yüzde ikiyi de kestiler. Ankara'ya gittik apar topar, randevu aldık. Sağ olsunlar, telefon açtığımız zaman randevuyu hemen veriyorlar. Hazine Kambiyo Genel Müdürü, İhracat Genel Müdürü ile görüştük. Merkez Bankası'yla telefonda konuştuk. Şunu söylüyorlar arkadaş, Ocak ayında, Şubat ayında Yine bu yüzde ikiyi almak için belli firmalar, hepsini biliyorlar bu arada. Tek tek isim isim biliyorlar. Hepsini de takip ediyorlar. Yaklaşık on altı on yedi firmanın sekiz yüz milyon dolarlık ihracat yaptığını, yüzde ikiyi almak için yaptığının da farkındalar. Biz de kendilerine şuna dedik, yani siz iki senedir kotayı koyuyorsunuz, evet bunu anlıyoruz. Cari açık var, bunu düşürmek için uğraşıyorsunuz. Bunun müsebbibi biz değiliz. E, hane halkı bunları alıyor. Onlar da bunun farkında olduklarını, onun için bu kotayı koyduklarını, ilk başta yaptıkları bazı eksiklikleri daha sonra düzelttikleri, ihracatçıya ayırdıklarını, yetki belgesiyle bunu alt tabana yaydıklarını, kapasite kullanımıyla alt tabana yaydıklarını e, ve ihracatçının önüne açmak için ellerinden geleni yapmaya çalışmaya devam ettiklerinin farkındayız diyorlar. E, bu altını son alıcının aldığını da biliyorlar, hane halkının aldığını da biliyorlar. Fakat maalesef devletin yaptığı iyi niyetli ve ihracatçının önünü açmak, tıkamamak için yaptığı işlemlere iki senedir biliyorsunuz sektör dışından birçok e, yeni oyuncu katıldı ve bunlar da hep suistimal ediyorlar. Onun dışında S T K'lar da hep gittiklerinde palyatif e, taleplerle gidiyorlar. Gerçekten ihracatçının önünü açacak ve ihtiyacı olacak konularla giden yok. Bunu kendileri de söylüyorlar. Biz söylemiyoruz bunları. Üç arkadaş gittik. Onlar da şahittir orada. Dolayısıyla baktığınız zaman biz onlara gittiğimiz zaman bundan bir sene, e, yaklaşık üç ay önce falan üç tane şey istedik. Dedi ki bakın sanayi odasının beklentileri farklı, ihracatçı birliğinin farklı, kuyumcular odası kendi e,
Penceresinden bakıyor.
penceresinden bakıyor veyahut da kendi üyelerine bir şey yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla diyor ki herkes gelip farklı farklı şeyler istiyor. Şimdi dedim ki efendim bir kere her şeyden önce bundan sonra sizden birisi gelirse bir şey hemen evet demeyin. Öncelikle bu beş altı sektör oyuncusunun imzası olmayan talebi kabul etmeyin. Yani bunlar otursunlar, İhracatçı Birliği, İstanbul Kuyumcu Odası, Ticaret Odası, osu busu. Biz oluruz olmayız hiç önemli değil. Biz fikrimiz varsa söyleriz. Çünkü burada egolar devreye girdiğini çok iyi gördük biz. Yani bir türlü bizi kabul etmek istemiyorlar dernek olarak. Onun için ilk önce bunu yapın dedim. Yani kim ne istiyorsa önce buna bakın. Çünkü bazıları cuma günü bu yüzde iki kaldırıldı. Telefon açıp, çünkü cuma günü ihracat yaptığın zaman parası pazartesi salı günü gelirse yüzde ikiyi alamıyor. Yani bazı S T K'lar açıp işte cuma günü ihracat yaptım bari bunun parasını sayın gibi taleplerde bulunuyorlar. Hep kendi dertleriyle ilgili taleplerde bulunuyorlar. Biz onlardan şunu istemiştik. Bakın sektörün önünü açmak istiyorsanız bu suistimaller olmayacaksa iki üç tane şey yapılması lazım. Şimdi siz bir, siz netice itibariyle yüzde ikiyi kaldırdınız en son. Neden? Çünkü insanlar Ocak ayı gibi işin olmadığı bir zamanda yetmiş bir on üç gibi işlenmiş mücevher adı altında değişik ihracatlar yapıp yüzde ikiyi almak isteyen insanlar var. Bunlar belli. on yedi on sekiz kişi sekiz yüz milyon dolar. Gidin bunlarla konuşun. E bazı firmalar ithalat yapıyor. Bu ithalatını içeride yaptığı zaman eskiden stokları şişiyorlardı, bunu satmaya uğraşıyorlardı. Şimdi bunu da yol bulmuşlar. Direkt ihracat yapıyorlar.
Dolayısıyla hem ithalattan para kazanıyorlar, hem içeride ihraç ettiklerinden yüzde iki kazanıyorlar. Bir de ihraç ettikleri için onu bankadan alıyorlar ve fıstık gibi dört beş bin dolar para kazanıyorlar. Okey. Bizde kimsenin kazandığı parada gözümüz yok. Bizim ekmeğimizde herkesin gözü var. Bizim ekmeğimizde de gözü olduğu için ortalık yangın yeri, Kuyumcu kent orada. Her yer boş, her yer kiralık. İnsanlar Dubai'ye taşınmaya başladılar. Dolayısıyla biz de artık buramıza geldik. İhracatçı birliğine diyoruz ki arkadaş sizin elinizde liste var. Gidin bunu anlatın devlete. Söyleyin yani neticede kimse bu firmalar. Çünkü zamanında e, biliyorsunuz bu G Ç B karşılığı, gümrük çıkış beyannamesi karşılığı altın gelme davası vardı. Bunda da suistimal oldu. İnsanlar beş milyon dolarlık, on milyon dolarlık bir tane yüzük, iki tane yüzük, beş tane pırlantayı ihraç etmeye kalktılar. Onu kapattılar. Bütün sektörlerde bu var. Fakat biz e, altın karşılığı ürün getirmesi bize kapalı. E, yüzde iki kapalı. E, dahili işlem rejimde iyice daralttılar. Efendime söyleyeyim, daha sonra zaten bu külçe ihracatında yüzde ikiyi kaldırdılar. Yani herkeste olan, bütün sektörlerde olan şeyleri bize kapattılar. E yüzde ikiyi biz aldığımız zaman altmış üç tane ihracatçı birliği ham maddesini alabiliyor. Neydi bu? yüzde iki sana de destek veririz ama dolar ve döviz alamazsın. E, altın alamazsın. Biz de dedik ki bu altmış üç tanenin ham maddesi tekstil, deri, çelik, o bu. Bunlar normaldir. Fakat benim ham maddem altın. Beni ayırman lazımdı burada. Beni ayırmıyorsun. Çünkü bu maddeyi koyduğun zaman ben ham madde alamıyorum. Ne dolar alabiliyorum ne ham madde alabiliyorum. Peki bunların hepsinin farkındalar. Daha mikroya inmeniz lazım dedik. Peki dediler ki onlar ne yapabiliriz? Biz dedik ki size üç tane şey söyleyeceğiz. İsteğimiz var. Birincisi bu altın ihracatı yaptığımız zaman bankalara verdiğimiz zaman otuz gün içerisinde o ayın ihracatını sayıyorlardı. Yani Ocak ayında ihracat yaptın, Şubat'ta bunu alabiliyordun veya Şubat'ta yaptın, Mart'ta alabiliyordun. Başka geriye dönük alamıyordu. E, e, küçük orta boy işletmelerin de parası yok ki. Adam otuz gün vadeli, altmış gün vadeli, doksan gün vadeli saymış. Para geriden geliyor. Parası gelmiyor adamın. E, stokta parası da yok ve bunu alamıyorlardı. Biz dedik ki efendim altı ay bir zaman tanıyın bize. Yani dolayısıyla bu altı ay içerisinde adamın parası gelmediyse bile geldikçe bunu toparlar. Yani ne demek bu? Bugün Şubat ayında ihracat yaptın. Şubat, Ocak, Aralık, Kasım, Ekim, Eylül'e kadar geriye dönüp alamadığın ama parası gelen altınları alabiliyorsun. Bunu kabul ettiler. Allah razı olsun. Bu bizim kendi direkt talebimiz olarak. İkincisi biz dedik ki gümrük çıkış beyannamesi karşılığında biz altın getirelim. Yani diğer yerlerden e, L M B A sertifikalı altınlarımızı getirelim. E dedi burada da suistimal var. Dedi ki bu suistimali de tıkarız. Yani burada eğer ki G Ç B karşılığı altın getirmek isteyen insanlar olursa bunlar kesinlikle ayar evinden geçmeli. Ve geçecekleri ayar evi de İstanbul Kuyumcular Odası olmalı.
İstanbul Kuyumcular Odası da buna çok iyi bakmalı. Yani bu ürün gerçek ürün mü? Yoksa burada da G Ç B karşılığı altın getirmek için gümüş üzeri kaplama mı? Yoksa üzerinde bir tane taş var, bir milyon dolar mı, bin dolar mı? Bunu dedik İstanbul Kuyumcular Odası. Dediler ki çok iyi. Bunu tekrar çıkarabiliriz. Siz dedi bunun dedi suistimal olmaması için çerçevesini çizin. Burada yapılması gereken şu. Eğer ki bu altı ay zaten bir şekilde rahatlatacak. yüzde ikinin biz gelmesini istemiyoruz eğer bu gelirse. Çünkü o suistimali yapmaya devam edecekler. Eğer bu gümrük çıkış beyannamesi karşılığında biz altınımızı kendimiz getirebilirsek L B M A damgalı altın borsasından getirip böylece bu sıkıntıdan kurtulacağız. O zaman dediler bunun suistimalini engelleyen ikinci kısma bakın. Nedir? Bunu dedik çizin. Biz de dedik ki bunu İstanbul Kuyumcular Odası kim olursa olsun A'dan Z'ye herkes getirmek zorunda. Herkes getirmek zorunda. A sınıfı, B sınıfı, ben şu firmayım, ben bu firmayım, ben bir numaralı ihracatçıyım, benim buna ihtiyacım yok olmaması lazım kesinlikle. Birinci ihracatçı da, birinci ihracatçı da İstanbul Kuyumcular Odası'na getirecek. O sayfanın altına koyacak. Ondan sonra bunu ihracat ettiği zaman da bunun karşılığında altını getirebilecek. Buna da sıcak bakıyorlar. Alt dinamikleriyle ilgili konuşuyoruz şu anda. Üçüncü isteğimiz de şuydu efendim. Artık bu bizim altın talep toplamasını bırakalım. Biz normal bankalara gidelim. Çünkü bizim senede ihtiyacımız olan altın altmış yetmiş ton. Yani şu andaki fiyatla yedi milyar dolar, altı milyar dolar. Diğer tarafta biz yokuz. Gerçek ihracatçı bankasına gidip bu altını alsa hiçbir sıkıntı yok. Fakat şu andaki bu kotayı hiç bozmak istemiyorlar. Bu kotanın içinde hareket etmemiz lazım diyorlar. İster ihracat yaptığın zaman bankadan git al, ister yetki belgesiyle al, ister kapasite kullanımıyla al veyahut da bizim şu anda e, gümrük çıkış beyannamesiyle altın getir, bu tonun içinde kalman lazım diyor. Bana bu oyun çerçevesini kurun diyorlar. Biz bu enflasyonu yüzde onlara tek haneli rakamlara indirmeden, hane halkının bu altına olan talebini sıfırlamadan biz bunu kaldıramayız diyorlar. Bu bir gerçek. O zaman bizim su, suistimalleri engelleyici kurallar çıkartmamız lazım. Bizim söylediğimiz bu. Bu ikinciyle ilgili de çalışacağız şimdi. Bu ikinciyle ilgili İstanbul Kuyumcular Odası, altın borsasında bunu getiren bankalar, bunu kesinlikle bankalardan geçmesi lazım. Biz hiç başka aracı kurumlardan falan istemiyoruz. Kimsenin bizim nereye ihracat yaptığımızı görmek istemiyoruz. Çünkü onlara inanmıyoruz, güvenmiyoruz kardeşim. Biz yalnızca bankalardan geçirilmesini istiyoruz. Bunun için de bu şu anda bize ihracat karşılığı hangi bankalar altın veriyorsa, Garanti Bankası gibi, Yapı Kredi Bankası gibi, Kuveyt Türk gibi, Vakıf Katılım gibi, Denizbank gibi hangi bankalar varsa bunlarla da gidip görüşeceğiz. Diyeceğiz ki biz al kardeşim, ben Amerika'ya on kilo ihracat yaptım. on kilo karşılığı L B M A altınını getirdim. Altın borsasından geçirip bana verecekler. Bunun karşılığında da küçük bir komisyon alsınlar.
Ve bizim bu işimiz bitsin. Bunun üstüne uğraşıyoruz. Ee, dediğim gibi Merkez Bankası, Hazine Kambiyo, İhracatçı Birliği herkesi biliyor. Koymuşlar listeleri böyle. Senelerdir ithalat bir bir buçuk milyar dolar. Geçen sene yedi sekiz milyar dolar. Şimdi adama bakıyorlar, beni koymuşlar on sene boyunca. E bu on sene boyunca adam bu bir milyon dolar yapmış, sekiz yüz bin yapmış, iki milyon dolar yapmış, bir milyon dolar yapmış. Üç. E bu adam ithalatçı zaten. Ama bir öbürlerine bakıyorlar, otuz milyon, yirmi milyon, elli milyon, birden altı ayda birden ithalatçı olmuş adam. Veya ithalat yapıyor, cart diye ihracat yapmaya başlamış. Hepsinin farkındalar. Biz de dedik ki bakın sektör ölüyor. on on beş kişi para kazanıyor, sektör ölüyor. Ne yapacaksanız yapın kardeşim. Oturun, İhracatçı Birliği'nin elinde bu doneler, isimler, her şey var. Sizin elinizde zaten bizde olan datanın yüzde beş yüz fazlası var. Biz kimsenin kazandığı parada gözümüz yok. Bir daha söylüyorum. Allah herkesi rızkını bol eylesin. Ancak benim ekmeğimle, oradaki atölyecilerin ekmeğiyle, küçük orta boylarla oynuyorlarsa da ne yapalım, biz ölelim mi yani? Siz orada dolarlar kazanacaksınız, biz öleceğiz. Yok ve bunun çok farkındalar. Çok sıcak yaklaştılar. Dolayısıyla eğer ki biz bu gümrük çıkış beyannamesi karşılığında altınımızı getirebilirsek, bizim normalde yetki belgesiyle aldığımız altın, kapasite kullanımı ile ilgili aldığımız altın, hatta bu kapasite kullanımı ona buna da gerek kalmayacak belki. Ama bir şeyleri düzelttikten sonra onlar yavaş yavaş fuzuli şeyleri kaldırılması lazım. Bununla ilgili gittik, konuştuk sabahtan akşama kadar. İhracat Genel Müdürümle de, Merkez Bankası'yla da, e, Hazine Kambiyo Genel Müdürü Deniz Bey'le de görüştük. İyi haberler olacak gibi geliyor bana. Yani birinci bir maddemizi yaptılar. altı ay geriye dönük e, ihracatın karşılığı altın almaya izin verdiler. Bu çok büyük faydası oldu. Şimdi bu iki maddeyi de çıkarırlarsa ikinciyi, o zaman bu farkların ben kalacağını düşünmüyorum.
Hı hı. E, başkanım ama e, orada bir e, kota ile ilgili bir çerçeve çizildi dediniz. Kota o zaman devam edecek gibi mi gözüküyor?
Kota devam edecek abi. Kotayı tek haneli rakamlara enflasyon inmediği müddetçe, hane halkının altına olan açlılığını indirgemediği müddetçe onlar da sıkıntılı.
Şimdiye kadar.
Yani Trump geldikten sonra bu savaşların biteceğine inanıyorlardı ve altın fiyatlarının da ineceğini düşünüyorlardı. Herkesin şeyi buydu, projeksiyonu. Fakat Trump'la beraber ortalık öyle bir toz duman oldu ki artık bu sefer de belirsizlik var. Onun yanı dışında da sosyal medyada, televizyonlarda, ekonomistler habire işte altın öyle olacak, altın böyle olacak. Ha bakın Bitcoin'e. Trump geldi, Bitcoin, Bitcoin dedi, coinler dedi, yüz yirmi bindi, şimdi yetmiş beşe düştü. Orada bir tokatladılar. Ben e, bu bir tahmin ya da yorum değildir ama aynısının buralarda da olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Başkanım, e, şimdi şu an itibariyle e, on dört tonluk bir kota söz konusu. Yani bunun içinde e, anladığım kadarıyla sizin yaptığınız mücadele ihracatçının hak edebildiği kısmı alabilmesi için.
Şimdi zaten bakın ne diyorum ben size. Ortalama Türkiye'nin ihracatı yedi sekiz milyar dolar. Bunun içinde iki milyar, üç milyar, dört milyar dolar zaman zaman külçe ihracatı var. Gerisini çıkarttığın zaman geriye kalıyor üç dört milyar, beş milyar dolar. Şimdi bu beş milyar, altı milyar dolar yetmiş bir on üç dediğimiz mücevher ihracatının içinde de dahili işlemle gelen altın da var. Onu da düştüğün zaman geriye kalıyor senede elli ton, altmış ton maksimum altın. O da senede üç dört ton, ayda üç dört ton yapar ya. Biz üç dört ton altını ons artı iki puanla üç puanla almak istiyoruz.
Hı hı.
Bu kadar. Yani bizim başka ihtiyacımız yok. Ha bunun ıvır zıvırından dolayı para kazananlar kazansın kardeşim. Bizi alakadar etmiyor. Ama biz neticede onu söyledik. Bakın dedik, bizim ihtiyacımız olan senede elli altmış ton, ayda dört beş tona gelir. Senin on dört tonunun beş tonu bana gerçekten uluslararası fiyatla lazım. Bana buna ulaşmama izin, benim ne yüzde iki ile oyun planı kurmama gerek var, ne efendim ıvır zıvırla oyun kurmama gerek var, ne kapasite kullanımıyla, ne yetki belgesiyle, ne ıvırla, ne zıvırla. Hiçbirine ihtiyacım yok benim. Ben ihracatçıyım kardeşim. Kusura bakmasın, ben ihracatçıyı düşünmek zorundayım. Kendimi düşünmek zorundayım herkes gibi. Ben normal şartlar altına dönmek istiyorum. Onun için de olması gerekenleri kendilerine söyledik. Onun dışında suistimalcilerin nereden para kazanıyorlarsa tıkaması için de cezai müeyyidesi dahi ne yapıyorlarsa yapsın diye söylüyoruz. Durum bu Mustafa. Durum bu yani. İyi olacak inşallah.
Tamam başkanım. O zaman benim sorularım bunlardı.
Teşekkür ediyorum.
Ekleyeceğimiz bir nokta yoksa başkanım kapatıyorum.
Hiçbir şey yok abi. Aynı zamanda e, bu S T K'ların bir araya gelmesi için bir daha söylüyorum. Bu S T K'ların bir araya gelip oyun planı beraber kurmaları ve gerçekten palyatif değil yani pansuman değil, gerçekten doğru olarak devletin de ne istediğini burada görüp bunun içerisinde neleri yapabiliriz ve nerede suistimaller var. Öğrendik artık suistimallerin nerede olabileceğini. Ona göre önlenerek adamların önüne şeyle gitmek lazım. Biz bunu istiyoruz. Bunu bunu yapın. Bunları yapın. Şu şu şuna dikkat edin. Böyle suistimaller olur. Bunlara dikkat edin. Bunun içinde şunların olması lazım diye bir yazıyla gitmek lazım. yirmi tane maddeyle falan değil.
Hı hı.
Durum bu Mustafa'cığım. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Evet, söylediğimiz gibi tabii gündem oldukça sıcak. Sektörümüzü ilgilendiren pek çok başlık var. Pek çok sektörün boğuştuğu problemler var. E, tabii bunlarla ilgili Ankara'ya net donelerle gidilmesi e, gerekiyor. E, Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı Sayın Mustafa Kamar da bu net donelerle birlikte Ankara'ya gitti. Görüşmeler yaptı, önemli isimlerle görüştü. Bu konular masaya yatırıldı. Önümüzdeki günlerde olumlu cevaplar bekleniyor. Tabii sektörümüzü rahatlatacak adımlar bunlar. Kendisine bir kez daha bu değerli röportaj için de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.